Büyüyen Karmaşa.
Neredeyse oldu. Neredeyse oldu.
Bu sabah kaç tane slogu yedin?
Acele edin çocuklar. Darkanlar bizi görmeden önce.
Aldım.
Ha?
Dem. Bir parçacık daha. Savaşmak zorunda bile kalmadık.
Evet karanlık Usta Zator, neden savaşmıyoruz? Lord Voidus'un parçacıkları gerçekten çok istediğini sanıyordum.
İşte bu yüzden zeki olmamız gerekiyor. Sizin olamadığınız belli. Şimdi kıpırdamayın. Kötü ruh.
Ha?
Şimdi tek kuleye geri dönelim.
Ortaya çıkın hiper canavarlar.
Pyro,
Brago.
Kairos.
Goro.
Kimmiş cici ejder? Beni kuleye götürecek misin? Sana mama vereceğim. Evet. Senin ve benim için kızarmış solugular.
Hadi Aaron, sarılacak vaktimiz yok artık. Brago'ya ne yapacağını söyle, sana boyun eğecektir. O bir hayvan.
Bay Huysuz'u dinleme. Sen iyi bir çocuksun Brago.
Hadi hiper zıplama yapalım.
Şimdi kötü ruh.
Bunu duydunuz mu? Darkanlar mıydı?
Neyse, nasılsa çok geç kaldılar. Gidelim.
Her şey tamam mı Lord Voidus? Planınız harekete geçti.
Mükemmel. Elestar benim olacak.
Yakında Elestar'ı bir araya getireceğiz ve Gorm kurtulacak.
Pekala. Şimdi sarılma zamanı mı Bay Huysuz?
Ben huysuz değilim, pratiğim. Hayvanlar daima emirlerimize uymalı. Yoksa hepimiz...
Ha?
Neler oluyor?
Sanırım hiper canavarlar Ikor'a kızdılar.
Ne? Ama...
Hayır, bir sorun var.
Hadi ya.
Bakın, Elestar'ı aldılar. Kule, kapıyı kapa.
Goro, ne yapıyorsun?
Kairos, bu kadar yeter. Hemen dur dedim.
Elestar'ı geri almalıyız.
Bir Gormiti çağıracağım.
Ne? Dostlarımızla dövüşemeyiz.
Görünüşe göre dostlarımız bizimle dövüşüyor.
Bir Gormiti çağıramazsınız. Hiper canavarları çağırdınız bile. Işık kalkanı.
Güzel.
Çabuk Elestar.
Çok geç çıktılar bile.
Peşlerinden gidin. Ben Vrago'yu tutmaya çalışacağım.
Sana yardım edeyim. Beni sever. Genelde.
Ha? Ha? Elestar'ı kimin aldığını gördünüz mü?
Hiçbir fikrim yok. Neden bize karşı oldular?
Pyron ve Kairos'u yakalayın. Ben Gorok'la konuşmasını bilirim.
Sakin ol Vrago. Her şey yolunda. Tamam, işte böyle.
Dikkat et.
Ha? Ha? Kötü Gongon. Ha? Ha? Vrago, sen iyi misin?
Bak, bir süvari. Vrago'yu o kontrol ediyormuş.
Aynen öyle. Kuleye giremiyorduk. Biz de şapşal evcil hayvanlarınızı ele geçirdik. Ve şimdi Elestar bizde. Onu Zator'a vereceğiz ve Gorm'la Darkor arasındaki duvarı kırabileceğiz. Ve Voidus sonsuza kadar Gorm'u yönetecek. <laughs>
Çok iyi Gongon Vrago.
Diğerlerini uyarmalıyız.
Gorok! Elestar'ı sen mi çaldın? Evet mi? Ben de öfkeliyim. Buradaki alfa goril benim. Dediğimi yapmalısın. Tamam mı?
Üzerime atlamaya mı hazırlanıyorsun Pyron? Evet, ben de atlayabilirim. Şimdi bana neden tuhaf davrandığını söyle. Benden o kadar kolay kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Gorm'daki en iyi binici benimdir. Aa, hayır, beni atamazsın.
Gorok, bana elini ver. Hayır, o bir ayak. Aa!
Yakaladım.
Dikkat et. Gorok kendinde değil. Ha?
Dikkat edin.
Sen beni atamazsın. Ha?
Aaron, Riff'e yardım etmeliyiz.
Bir fikrim var. Hey koca oğlan, bizi yakalayamazsın.
Bunu bir düşün Pyron. Tadım o kadar da iyi değildir. Hı? Hı?
Hey, onu yemek üzereydim.
Gorillerin uçamadığını bilmiyordum.
Seni ele geçiren ben değildim. Oydu.
Ah, biliyorum, biliyorum. Kendinde değildi. Sorun değil.
Riff, Ikor nerede?
Ha?
Sonunda bana Elestar'ı ver.
Hayır.
Ne?
Sana ne oldu bilmiyorum Kairos ama artık bitti. Elestar'ı bana getir hemen şimdi.
Bana itaat edeceksin. Vaktini boşa harcama koruyucu. Hiper canavarın benim kontrolüm altında.
Kairos kendi kararlarını verebilir.
O sadece bir hayvan ve onun efendisi benim.
Hayır, o benim dostum. Ve bunu unutmuştum. Kairos, orada olduğunu biliyorum. Sen zekisin, güçlüsün. Zator'un güçlerine karşı koyabilirsin. Sana güveniyorum.
Ha?
Evet, işte böyle. Savaşmaya devam et Kairos. Evet. Evet, başardın.
Elestar artık bende. Sana ihtiyacım yok.
Hayır.
Yeraltı şimşeği.
Aa, bakın Elestar kimde artık?
Akılsız hayvanlarınızın beni durdurabileceğini mi sandınız?
Bence dostlarımız seni Darkor'a geri gönderecek.
Yeraltı şimşeği. Hayır, yapamazsınız.
Görünüşe göre çok da akılsız olmayan hayvanlar tarafından yenildin Zator.
Bir dahaki sefere sizi hafife almayacağım.
Evet, bir Darkan'ı yendik. Elestar'ı geri aldık ve Gormiti çağırmamız bile gerekmedi.
Evet, bunu bir daha hiç yapmayalım.
Teşekkürler dostum.
Aa, sarılma zamanı.